Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Karayılan Kuaför. Sizlere bugün kısa saça klasik ve e, röfle tekniği ile ve krepe balyaj tekniğini iki aynı tekniği uygulayarak e, röfle çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu tekniği nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Burada ilk önce klasik röfle e, tekniğiyle ayırdıktan sonra geri kalan e, paketi üst tarafı pensliyoruz ve geri kalan saçların uç kısımlarını krepeliyorum. Ve gördüğünüz gibi bu krepeleri krepeledikten, saçı krepeledikten sonra geri kalan saçı da uç kısımlarını paketliyorum. Burada daha önceden e, uçları röfle yapılmış bir e, yani işlem uygulanmış bir saç olduğundan dolayı, dolayı e, uçlarındaki renk farklılığından dolayı e, biraz yoğun e, işlem yapılması gerekiyordu bu saçta. E, bu nedenle e, hem klasik röfle yaptım ve geri kalan alt röfle ayrımlarını biliyorsunuz. E, klasik röfle ayrımlarını yaptıktan sonra alt tarafta saç kalıyor. Bu saçı da e, krepeleyip tekrardan paketledim. Burada e, hem dipleri daha geçişli oldu, uçlara doğru daha yoğun bir çalışma oluyor. Burada yine e, Davines'in gri açısını kullandım. Burada gördüğünüz gibi klasik bir ayrım uyguluyorum. Ne çok kalın ne çok ince. Burada da klasik röfle tekniği, yani ince ince alıyorum saçı. Yani burada dört parça da aldım gördüğünüz gibi. Burayı krepeledim. Dipleri doğal geçişli olsun diye. Burada saçı dört ana bölüme ayırdım. Sağ, sol, arka taraflarda bir, iki, dört parça. Bu e, krepeyi yaptıktan sonra krepenin dibine kadar, saçın en dip noktasına kadar, krepenin uygulanmış nokta bölümüne kadar e, açıcıyı uyguluyorum. Burada gri, Davines'in gri açıcısını uyguladım. Burada yine birebir e, kıvamda otuz gram e, açıcı kullandıysam otuz gramda e, oksidan kullandım. Burada yirmi volüm oksidan kullandım saça. Gördüğünüz gibi dik fırça darbeleriyle e, saçın Açıcıyı iyi bir şekilde nüfuz etmesi için dik fırça darbeleri uyguluyorum saça. Bu işlem sayesinde açıcının saça iyi nüfuz etmesini sağlıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra folyoyu paketliyorum. Sizler de e, röfle, ombre ve diğer e, balyaj teknikleri konusunda hizmet almak isterseniz sosyal medya adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk paketlediğim, ayır, ayırıp paketlediğim saçı e, yani tekrardan üst tarafta pense yardımıyla tutuyorum. Tutturdum. Geri kalan e, alt taraftaki ayırmış olduğum saç saçı da tekrardan e, uç kısımlarını yoğun krepe yapıyorum ve krepe yaptıktan sonra tekrardan geri kalan e, saçları uç kısımlarını paketliyorum. Burada düşük volümle uyguluyorum. Gördüğünüz gibi saçın, e, fırçanın e, darbelerini üst tarafa doğru doğal geçişler sağlaması için yukarı doğru bir e, süpürme tekniği uyguladım. Sonra tekrardan saçın iyi nüfuz etmesi için dik fırçalar darbeleriyle saça açıcıyı saça iyi nüfuz etmesi için dik fırçalar darbeleriyle işlemimizi yaptık. Ondan sonra paketleme işlemini yapıyorum. Burada e, alüminyum folyo kullanıyoruz. Gri gördüğünüz gibi. Tekrardan burada bir ayrım uyguladım. Bu ayrımı aynı şekilde aynı kalınlıkta, ne çok kalın ne çok ince e, bir ayrım uyguladıktan sonra yine dört parçada ya da saçın genişliğine göre üç parçada ya da yani enseden başlayıp tepeye doğru çıktığımızda zaten tepe kısmı biraz daha daraldığı için üç parça ya da daha sık istiyorsanız dört parçada da alabilirsiniz. Ee, zaten burada tepeye kısmına kadar daraldığı için de iki parçada alabiliyorsunuz. Ben şimdi üç parça aldım burada. Bu, bu noktayı e, krepeledim. Diplerde doğal geçişli olsun diye. Şimdi e, açıcıyı saça nüfuz etmesi için e, fırça yardımıyla Dik fırça yardımıyla açıcıyı saça nüfuz ettiriyorum. Sürüyorum burada. Burada biraz ince fırça kullandım. Ee, bu genelde e, kalın fırça kullanıyorum. Burada saç ince telli olduğu için ne e, biraz daha ince fırça kullandım. Evet, ilk bölümü paketledim ve tekrardan üst tarafta pens yardımıyla tutturdum. Alttaki kalan saçları krepeledim ve yine dik fırça ile, yani dik fırça darbeleri ile e, açıcıyı saça nüfuz ettiriyorum, yediriyorum. YouTube kanalımın diğer videolarını izlemek isterseniz Serkan Karayılan Kuaför YouTube kanalımın videolar bölümünde saç kesimi, röfle, ombre, perma, gelin saçı, mikro kaynak ve saç tasarımıyla alakalı birçok videomu rahatlıkla bulabilirsiniz. Saç kesim teknikleri hakkında da bob saç kesimi, katlı saç kesimi ve birçok saç modeli mevcut arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ince ince ayırdım ve bu ince e, tutam şeklinde ayırdığım saçları şimdi gri Davines gri açıcısıyla e, birebir e, hazırlanmış, yani yirmi volüm e, oksidan kullanılarak uyguladım e, ve e, birebir hazırladım, yani otuz gram açıcı uyguladıysam otuz gramda yirmi volüm uyguladım. Buradaki e, karışımı ne çok katı ne çok cıvık bir karışım haline geliyor ve burada yine e, dik fırça darbeleriyle e, saça nüfuz ettirdim.
Burada çok fazla katı olmadığı için, çok fazla cıvık da olmadığı için, e, saçı dengeli bir şekilde açılmasına yardım ediyor. Gördüğünüz gibi, e, ilk paketlemeyi yaptıktan sonra o paketi üst tarafta pensliyorum ve alt tarafta kalan küçük saçları, yani az saçları tekrardan krepeleyip paket içerisine alıyorum. Bütün saçı aynı şekilde uyguluyorum. Buradaki, e, amacımızın, e, hem uç kısımlarının çok yoğun bir sarışınlık elde etmesi, e, ama bunun akabinde de diplerden geçişli, yani, e, hem diplerde, e, balyajlar ve röfleler mevcut. Hani, e, hem, hem de uç kısımda ombre teknikte, ombre tekniği gibi uçları daha yoğun bir çalışma meydana geldi sevgili izleyicilerim. Burada sağ tarafı yaptıktan sonra sol tarafa geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde aynı teknikte, e, paketleme işlemine devam ediyorum. Bu işlemi bütün saça aynı şekilde yapıyorum. Sağ tarafa, sol tarafa ve ön tarafa da aynı şekilde uyguluyorum. Burada, e, saçı hiçbir şekilde boyamadım. Müşterimizin kendi doğal saç renginin üzerine uyguladım. Kendisi, e, bayağı bir uzatmış saçlarını uç kısımlarda, e, daha önceden boyamış olduğu kumral tonları ve burada kendi ana rengi ile, yani koyu kahve diyebilirim burada. Kendi ana rengi kestane tonlarında. Kahve değil de koyu, yani kestane tonlarında, e, saç rengi mevcut. Burada yoğun yapmamızın sebebi, e, uçlardaki boyayı, e, boyayı dengelemek amacında paketleme işlemimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi bütün saç yapısını aynı teknikte paketledim.
Evet, gördüğünüz gibi saçı açtım. İstediğimiz açıklığa geldi. Yıkama işlemini yaptıktan sonra gördüğünüz gibi yoğun ve geçişli, doğal, hani diplerde iz olmayan geçişli bir e, sarı saç tasarımıyla sizleri karşılıyorum. Sizler de bu tarz bir saç rengi ve bu tarz saç tasarımı isterseniz Instagram adresimden bana ulaşarak saç tasarım hizmeti alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.